Ne zaman aklımdan geçsen sen tütersin burnumda. Güneşin sıcaklığı tenimde gezinir. Yüreğim adını çağırır özlemle. Aşkın adı sensin, sensin, işte öyle. Ne zaman aklımdan geçsen dudaklarım kurur, hazan gelir aklıma. Uçuşan yapraklar tozu dumana katar. Yüreğim gibi çaresizce can çekişirler. Bir ateş sarar ki bedenimi sorma. Ne zaman aklımdan geçsen gül kokusu gelir burnuma. Buram buram aşk kokar odam. Resmine bakar dururum hasretle. Gönül yine özlemde. Gönül yine özlemde. İşte öyle. Ne zaman aklımdan geçsen takvim yaprakları gelir gözüm önüne. Bugün seninleyim, yarın seninle. Gecem gündüzüm karıştı birbirine. Ben hep, ben hep seninleyim ömrüm yettiğince. Ne zaman aklımdan geçsen aşk çağırır sevda çiçeklerini. Saçılırlar ortaya kırmızı güller. Defter yaprakları arasında kurumuşlar. Kokuları hala buram buram işte öyle. Ne zaman aklımdan geçsen yağmurlar gelir gözüm önüne. Çisil çisil damlalar iner yere. Buluşurlar toprağın kokusuyla. Bakışın, bakışan gözlerimiz buluşur çerçevede. Ne zaman aklımdan geçsen sevgilim, yüreğim burkulur, özlerim seni. Gönül sevdalara gelir işte ara sıra. Burkulur içim, özlemim vurur yüreğime. Nameler hasretle düşer dilime, nameler hasretle. İşte öyle sevgili, işte öyle.